Ödemiş Belediyesi tarafından ‘Okumak her yaşta güzeldir’ sloganıyla düzenlenen Ödemiş Kitap Günleri Fuarında şair ve yazar Nazım Uzun kitaplarını kitapseverler için imzaladı. Şair yazar Nazım Uzun şöyle konuştu.
Sessiz Bilgenin Günlüğü adlı kitabım biraz felsefi, kendin için yaşa, kendin için ölme açılımı. Çünkü insanların kendi için yaşadığını, lakin kendisi için ölmemesi gerektiğini düşünüyorum. İnsanlar bir şeyler bırakmalı. Öğretmense yetiştirdiği bir öğrencinin doktor olup bir buluş icadı, işte yazarsa bir kitabı, işte yönetmense bir filmi, bu alan üzerinde biraz felsefi bir kitap, dünyaya bakış açısıyla alakalı. İkinci kitabım 1914 Aziz Kaptan. Aziz Kaptan çok farklı bir duyguyla yazdığım bir kitap. Tarihi roman niteliğinde. Aziz Kaptan dedemin amcası. Biliyorsunuz birçok zorluklar yaşandı bu ülkede o dönemlerde. Aziz Kaptan da Ermeni ve Rum çetelerine karşı mücadele vermiş bir kahraman. 107 yaşında bir halam var. Hayatta onun anlatımıyla yola çıktım. Ortaya bu kitap çıktı. Okuyucu kitlesini yakaladı. Bunun devamı da var. Devamı inşallah Sarıkamış'tan Sibirya'ya. Çok memnunum bu kitapla alakalı. Dönüşleri de çok iyi.